Saçın ne kadar kıvırcık olacağına karar vermeniz lazım. Aşağıya doğru daha kıvırcık tutabiliriz. Telleri tek tek boyamak ya da çevirerek yapmayı düşünüyor olabilirsiniz. Ancak bu bir yapıdır. Bir tane çizgi düşünün. Yani saçın kökü, saçın sonu ve ortası bu şekilde ilerliyor. Bunu eğip büktüğünüzde buradaki çizgiler sadece değişiyor. Mesela bir ışık geldi yukarıdan. Şuradan aşağı doğru gölge almaya başlıyor. Gölge, koyu, koyu, koyu. Bunun yansıması koyu ve açık. Ve bundan bir sürü üst üste geldiği için bu kalabalığı nasıl yöneteceğinizi bilmiyorsunuz. Bu yüzden yapıyı şöyle ele alacaksınız. Yani şurası yüksek bölge, alçak bölge, yüksek bölge. Burası iç kısmı, şurası üst kısmı, şurası üst kısmı, şurası üst kısmı, saçın üst kısmı ve alt kısımları. Yani şuradan sonrasına ışık gelmeyecek, gelmeyecek. Aşağısını ben yok sayıyorum. Saçın alt kısımları, alt kısmı, şurası kabarık ve üst kısmı, burada çok fazla şey eklememişiz. Bu şekilde de ekleyebiliriz. Birkaç tane saç kıvrımı. Buradan sonrası çok daha basit. Artık etüt edilmiş bir saçınız var zaten. Alt kısımlar.